Gelen yok değil mi? Aynen, şu an yok gibi.
Yok yok. Yakınlar bomboş.
İleriye inen var mı? İleriye de inen görmüyor gibiyim. Aynen, şehre de inen görmedim.
Oraya direkt inmek sıkıntı ya.
Şehirde yine yoksa oraya dönelim.
Hadi bakayım.
Botlar var ya.
Bu ne la?
Oy, üç level çantayla başladım şu an. Acayip bir şey. Hı.
Ben bu halatın mermilerini verebilirim isteyen varsa.
Ben ben onu atmayacağım. Kullanacağım ya. Atacaksan alabilirim.
Olur, vereyim ben sana.
<clears throat> Biz niye buraya indik?
Günaydın Tutmaç, hoş geldin.
Yani yani böyle bir şey olamaz. Kaptan dinlenmiyor.
Abi çay almaya gittim geldim ya.
Kışmadı. Aha, dokuz milimetre kullanıyor Tommy Gun bak aynen. M K.
Yani kaptan dinlenmiyor.
Hayda.
Allah görüyorsun Osman.
Yani yazıklar olsun.
Çanta var mı çanta?
Sana yok.
Çanta mı yok? <laughs>
He?
Gel vereyim. Neredesin? Osman'mış. Osman'a vereyim.
Ne oldu?
Tamam.
Ya C S dokuza altı x takılıyor. Ne alaka?
Hmm.
Tamam.
Çanta var burada. Bir level ama sonuçta çanta yani.
Ha, buldum buldum buldum. İki buldum burada.
Hadi gidelim botları bulmaya.
<clears throat>
Geldim. Biz hazırız. Allah'ım iki level kaskı alayım. Dur şuradan atlayıp gelin bir dakika.
Ama mavi çift telsiz buldum.
Oy güzel.
Aa, araba var. Geldim.
Gel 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 gel.
Bıs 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 bıs. Sür sür sür.
Bakın botlar sayılacak mı?
Ya burada yok olursak bu arada.
<clears throat>
<laughs>
üç level değil mi burası? Abo.
Ee, bu arada burada birinin yok olmuşluğu var burada.
Şu ara,
Mehmet
Hayda.
arabayı bize bırakabilirsin evet, kaptan.
abiyle beraber.
Tamam bas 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 bas.
Bas bas, buralarda yok ya. Şu büyük binadalar.
Bizim ölmüşlüğümüz var burada.
Ya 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 ya. Kaptan senin gibi giriş yapayım mı?
Şu
Ne diyorsun?
gir gir.
Osman öldüreceğim bize.
Tam buradan oraya gidemiyormuşuz.
Hayır hayır gidebiliyor.
Yok yok, içeride kimse yok ya.
Bu araba gidiyor ya. İç, içeriye kadar kimse yok.
Ben duruyoruz sandım. Buradayız mesajı
Yok ya, üst
Aha.
veriyorum.
kattalar. Üst kattalar, üst kattalar.
Ya la.
Fıtı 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 geziyorlar.
Aynen içeride geziyorlar.
Geldim.
Aa kazma buldum. Dur kazma değil.
Osman'ı vuruyordum az kalsın bot diye.
Bas bas bas.
Hayda ne diyor?
Yazıklar olsun.
Aa uçma şeyi var, uçak.
Takım bütün paraları alın, drop silah satıyor burada.
Tamam, hazır mısınız? Açıyorum burayı.
Biri öldü.
Aç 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 aç.
Bir düştü, güzel. Bu da gitti.
Ö- öyle adamlarda para oluyor. Ödem, öyle adamlardaki paralar al.
Takım iş yapıyor takım.
Takım. C dört, C dört atayım mı? C dört atayım mı? Aa, bana bak.
At kaçalım Osman. At buraya kaçalım. Herkes dışarı. Herkes dışarı.
Takım bir dakika. Ben bir kaskları yok edeyim önce.
Tamam, bir tane daha kask yok et.
Niye?
Ondan sonra C dört atayım.
Bir tane şey alacağım. Suat şuraya atıyorum şeyleri.
Suat.
Efendim.
Şu A K'yi almak isteyebilirsin kardeşim. Bak sana A K
Mermileri de
Ne bu?
hediye edeyim.
buraya attım.
Nasıl nasıl?
Kostümlü A K mi?
Aynen.
Alalım bakalım. Ama bana gelince kostümü gidiyor Osman ya.
Şeyin mermilerini attım buraya.
Yapma.
Bize gelince bozuluyor ya. Hmm.
Allah. Lan oğlum.
Ulan bu ne? Yerde bir şey var. Ha, halat mermisi bu. Anahtar sandım ya.
Takım öldürmeyin de ben şu kask görevini yapayım bak.
Tamam ya ben biraz
Kaptan hadi yap ya kaptan ya.
Tutmaç adam bırakmıyor ki.
Ben öldürmedim lan bayağı da adam.
Ya tutmaç adam bırak ya.
Bırakın ben.
Vallahi kalmadı galiba ya.
Hayır daha komutan öldürmedik. Komutan var daha.
Bir tane bir tane gitti.
Ben öldürdüm bir tanesini.
İki komutan olması lazım.
bunu al. Bunu al. Bunu alma.
Çatıda adam çıkıyor mu?
Çıkıyor.
<clears throat>
Çıksan yine.
Biz hiç şey yapmıyoruz. Yani biz aşağı.
Ha burada var.
Ha, bak ha bak bak.
Gel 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 Berkay, gel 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 gel.
Geliyorum geliyorum. Osman nerede?
Allah! Ölüyorum Berkay, koş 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 koş.
Ha burada. Altta, aşağıda.
Berkay öldürüyor beni Berkay.
Aşağıda.
Lan beni mi oluyor Berkay?
Hı.
Güzel.
İşte bu.
Ne aldın?
Kit kit kit.
İşaret fişeği.
Takım C dört attım ben yine de garanti olsun.
Sıçrat bir şey mi geldi?
Attın mı?
Attım. Çıkış nerede?
Vallahi atmış ya.
Kaç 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 kaç.
<laughs> Çıkış nerede?
Tankı düzgün bir yere çağıralım.
Temizleyelim.
Ölmem herhalde değil mi? Oh.
Tamam.
Bayağı bir para buldum ben.
Temiz.
Para biriktiriyorum hala.
Lan burada ne güzel burayı.
Takım paraları alalım beraber. Burada üç yelek var ha, tertemiz.
Bana kit lazım ya.
<clears throat>
Medkit'i basmak istemiyorum.
Kit verebilirim ben bir tane.
Bir kit var bende.
Bizim kitimiz yok bak. Biraz kit kasmamız lazım.
Ben şuna lootlayalım işte burayı hızlıca.
Aynen.
Hemen dışarı çık. Atlıyorum ben aşağıya.
Tamam.
Gel Suat. Allah adam sıkıyor.
Oho.
Adam gelmiş.
Ben bayağı duyuru attım biliyor musunuz sunucuya?
Neymiş ya?
Sürekli fişek <laughs> atıp duruyor.
Ya.
<laughs>
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Buradan çıkmamız lazım. O taraftan imkansız çıkmamız. Ö- önerim şu.
Ya tankımız olacak zaten. Şeyle çıkmamıza gerek yok.
Tamam ama nasıl şey yapacağız?
Araçla.
At suya, suya at, suya gelsin. Sudan biner gideriz.
Dürbün yok ya.
Ne diyorsun?
Bana fark etmez ya.
Kimde şey?
Ben de
E, a, e,
Kaptan da.
Şimdi ne çağırdım Berkay şu an?
a, ne, ne yapacağız?
hiçbir şey çağırmadım daha duruyor.
Şey tank işaret fişeği mi var?
Çağırsın. Berkay Bey.
Aha, geldi işaret fişeği.
Hı hı.
Tamam, şimdi o zaman buradan önce bir arabayla gidelim. Bunlar buradayken ben size söyleyeyim, bizi aldırmazlar. Şu arabayla buradan gidip bir yere gidip orada çağıralım.
Arabayı alamayız ki.
Ama arabayla tek çıkış adamların olduğu yer.
Arabanın olduğu civarda.
O, o zaman Berkay çağır, olacaklar olsun kardeşim.
Adamların önü. Suya atsın suya.
Tamam siz şu şeyi bir alsanız da gelip.
Suya suya çağırsın.
üç seviye yeleği.
Nerede o şey, nerede ya alışveriş merkezi?
Bende var yelek ya.
Benim yanımda. Yele, şey de yanımda. Benim üç yüz kaldı şey para.
Oğlum nereden gidiyoruz oraya?
Burada benzin, benzin alın benzin.
Bende para yok. Bende iki benzin var ya.
Tamam.
Bizde para yok.
<clears throat> Üst katta mı?
Ya alan, alan çok uzak Suat ya.
Nerede?
Ne yapacağız?
Hah buldum.
Burada burada.
Takım aynen gibi gitmemiz lazım bu arada takım.
Berkay.
Gidelim.
Yani e, çağırsana Berkay, niye çağırmıyorsun artık?
Çağır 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 çağır.
Çağır şunu.
Tam nereye doğru çağırayım?
Abi
Ya denize doğru bir yere çağır.
Berkay suya at. Suya düşsün, alırız onu ya.
Aynen.
takım yüz paranız var mı?
Tamam.
yüz.
Al
Var var.
Al Osman şunları
dört yüz yirmi beş attım
dört yüz para var bende.
sat ya.
buraya.
Al, al tutma şunlar lazımsa al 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 al
Tamam aldım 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 aldım.
Ver ver.
al.
Onlar değil.
Al.
Nereye çağırdın Berkay?
Suya.
Tam da arka tarafa atsaydın ya.
Takım sıkıntı şu, bende sağlık da yok düzgün ya.
Vallahi suya atın dedin. Suya attım ben de.
Ya Berkay şu arka tarafa niye attın?
Kardeşim su dedin suya attım işte.
Berkay al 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 al.
Aa, full satış full.
Sağlık durumunuz nasıl?
Ya
Sağlık önemli bakın.
Çok kötü çok.
ben tutmacı öldüreceğim yüksek müsaadenizle.
Kaptan sen kaptansın, istediğini yaparsın.
Eyvallah.
Hmm.
Aa çanta buradaymış lan, dur şurada şey.
Ay, yanlış tuşa bastık. Lan oğlum ya.
Hiçbir şey yok. Kit satıyor mu burası? Aa şey satıyor. Savaş kiti alayım.
Orada drop silah bile satıyor tutmaç.
Yer yok ne demek ya? Ben katalım.
Takım uçak düşüyor bu arada, hazır olun.
Aa, kit attım bir tane yere. Tutmaç kit al bak.
Osman onu yanınıza getirin ya, yerde kalmasın.
Alayım ben onu alayım, bekliyoruz.
Aa, ben şey var, benzin aldım yanıma. Bir tane de kit satın aldım.
Nerede bu lan, daha atmamış ya.
Kit, kitini aldım.
Nerede şey hafiş. Abi şimdi bunun çatısına düşse ya bu.
Suya attım suya. Oraya gelmeyecek.
Suya doğru da attım dedim.
Gemi var.
O saya şey suya doğru. Aa takım.
Suya gidiyor suya bak.
Suya mı gidiyor?
Hmm.
Ha.
Hmm.
Gelin abi gelin şu tanka binip bir gidelim. Öleceğiz yoksa.
Tek, tek sıkıntı adamlar varsa onlar. Ben suya atladım. Biri almasın diye direkt aldım suya.
Ya mis gibi şehri lootlayacaktık. Adamlar bozdu işi ya. Sağlıksız kaldık.
Bindim ben bindim gelin. Şey nerede? Ha, herkes burada mı?
Aldım aldım aldım. Sür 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 sür.
Halatların yer kapladığı yok ki bunlar. üç kapasite yer kaplıyorlar ya.
Bas tutmaç.
Soldan gideceğim.
Halatın hadi ikisini atalım.
Dön lan dön, kamyon gibi dönmüyor. Şimdi boost kaç? ikiye beş basayım, mecbur basacağız zaten. Basmayıp ne yapacağım? Oy bu nasıl alandır ya?
Hmm.
Karaya çıkıyorum.
Abo, karaya
Evet.
Ya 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 ya.
çıkman lazım çünkü çok
Benzin var değil mi Suat?
Geçiriz.
yavaş gideceğiz. Var
Kırmızıdan çık.
Shift bu shift.
var var var.
Kırmızıdan çık. Sağdan çık. Sağdan çık. Tutma çok uzak.
Nereden?
Tutma çok uzak. Şöyle bak, yolu çiziyorum sana.
Sağdan mı çıkayım?
Aynen aynen şöyle bak, şu şekil.
Aynen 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 aynen.
Şu şekil gideceğiz. Yolu çizdim.
Ama o tarafta adam var git.
Suda yavaşız ama ya.
Olsun olsun olsun.
Sudan çıkmamız lazım.
Olsun adam olsun. Benzin var. Benzini düşünmeyin. İki tane benzin var bende.
Tamam tamam. Bende yirmi bandaj var.
Bir tane de bende var.
O iyi. yirmi bandaj var.
Bas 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 bas.
Ben bandaj basıyorum full.
Şimdi herkes sağlığını söylesin bakın. Bende bir kit, bir ağrı kesici var. Başka bir şey yok.
iki kit. üç enerji. on dokuz bandaj var.
üç, dört kit, yedi enerji.
Oy Osman tamam,
Bandajım iyi benim.
Bir savaşa hazırlık, bir sıhhiye, iki, iki kit, iki enerji.
yaşadık yaşadık. Tamam Osman bana verdi miydi o şeylerden birer ikişer? Tamam herkes tamam. Bas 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 bas.
Bas çiftle.
Bak sert bas tuşa, tuşa, tuşa
Bu işte bu shift hali bu.
Maç.
sert bas.
Ah, çalıştı.
Ha, işte bu. Tamam helal.
Çiftle çiftle.
Tutmaç. Şoför veremiyor şu an.
Evet.
Devam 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 devam.
Basabilirim basabilirim. Verebilirim.
Ya şu tankta nasıl çanta olmaz ya? Yazıklar olsun.
Kit gördüğünüz zaman böyle mesela kulübede olur bir şey de olur, durun. Hemen alalım. Ben durun dediğimde dursana tutmaç ya. Benim şeyim yok, kit, kit basmam gerekiyor, durmam. O arada da Osman sen yere at şeyi.
Tamam tamam. Söylersin sen. Daha yeter daha yeter. Bandaj da mı yok?
Yok bandajım da bitti ya. Şimdi şuraya bir bakalım bakalım. Şu durakta bir şey var mı? Yok. Bir dursan iyi olur, alan daralacak şimdi. Osman sen de kiti atsana yere kardeşim.
Aha.
Hazır.
Bekle.
Dur deyince dururum. Daha var.
Tamam sür sür biraz daha biraz daha sür biraz daha sür. Aynen ikinci alan da çok önemli.
O yokuş aşağı kaptıralım şöyle. Burada durmayalım sakın.
Kaptır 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 kaptır. Sakın yokuşa çıkarken durma tutmaç. Yokuşun üstünde dur.
Hayır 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 hayır.
Şu tepede taşın orada durabilirsin ya.
hayır. Çok. Şurayı bir açalım. Hop. Tamam.
Burada dur, burada dur. Yellenerek inelim ha. Mükemmel. Mükemmel. Kalite.
Al, arabayı da saldım sana.
Attım bir tane kit.
Basıyorum, medkit basıyorum.
Bu tarafta kit. Kit sağda. Al arabayı Suat.
Enerji de Osman. Enerji, enerji, enerji.
Bir tane enerji ben attım.
Enerji. Al!
Tankı boyadı.
Al enerji.
<laughs>
Bas bas.
Takım hadi takım.
Pembiş olduk.
<laughs>
<laughs>
Abi alana bak ya. Ulan bu bir yandan iyi de olabilir bizim için, biliyor musunuz?
Evet.
Çünkü tankımızın canı aynen seksen dört kişi var.
Tankın canı azalmaz.
Bandajınız kaç tane?
Bandaj üç tane.
İki.
Tutmaç bir. Bende de sıfır. <clears throat> Yokuşta hiç durmuyorum ya. Benzinimiz var zaten. Shift'e basıyorum. Kendi benzin bitene kadar bas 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 bas.
Bende on üç bandaj var. Ben bandaj basıyorum.
<clears throat>
Aç şu tepeyi artık Suat.
Eyvah! Ulan var ya takılacağız diye çok korktum ha.
Hı.
Suat basman lazım. Yağdır yağdır yağdır.
Biraz rikisi süreceğim.
Sür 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 bas bas bas. Ben sana güzel kat çizeyim bak.
Aynen temiz güzergah çizerseniz.
Düz düz yerlerden çiz çizdim. Onun hafif sağından git.
Kit basmak için duracağım şu tepecikte. Ardından benzin basacağım.
Tamam.
Devam.
Sen kit bas, ben benzine basayım.
Vay Osman'da benzin var. Osman bassın. Aa durmuşken devam.
Sen benzin bas, sen benzin bas.
Dur dur dur, araba durmuyor.
Durmadı ki.
Hah.
Benzin bas, sen benzin bas.
Bastım bastım bastım.
Yetiştik bu arada ya.
Tabii tabii bas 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 bas.
İki benzin daha var. Bas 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 bas. Maç afiyet olsun. <laughs> Çekirdek çitliyor gibisin.
Yok fıstık fındık bir şeylerdi ya.
<laughs> Bas bas bas.
Şimdi alana girer girmez ölebiliriz.
Vallahi çılgın bir takıma denk gelirsek olabilir harbiden. Makinalı falan.
Abi bak şu iki evin arasında bizi mahvetmesinler. <laughs>
Aynen iki ev safe.
Orada solda da tepecik var. Şu sarı mantıklı bak. Çok saçma bir yer.
Evet orası daha güzel.
Ya.
Çukurda biri olabilir şu su kenarında ama sanmıyorum ya. Hadi bak. Şan ihtimali daha düşük en azından.
Benim boostum kalmadı.
Peki şimdi şu evin burada duracağım. Bir benzin basacağım. İçeri girdiğimizde tak diye kalacağız çünkü burada basmazsak.
Tamam.
Tamam.
Bir araba var.
Şurada basabiliriz.
Bir sürü araba var hem de.
Hem yeni alanı verdi.
Bir de cam basıyorum. Aa, canım yok. Kit olan var mı?
Ee, bir tane
Bir tane var bende sadece.
Bas bas bas.
bir tane var.
Tamam, ben enerjiyle idare edeceğim. Bir enerji basalım.
Lan bütün her şeyimiz bitti lan.
Evet.
Artık tanka güveneceğiz full canlı.
Suat, tam onun bir tık sağında birileri var.
Gittiğimiz yerde çatışma var.
Aynen. Abo.
Ya bak bunu patlatırlarsa kavga çıkar.
Tekrardan bakıp banlayalım mı ya sıkanlara? Ölü ölü.
Loot'unu alalım mı? Takım bunun bir loot'unu
Çok
Şu araba.
alalım.
açık ya.
Bana güveniyor musunuz?
Evet.
Çek çek canları çek.
Bir kit basacağım.
Karşı şey, arkamızdaki kayada şey var. Sis var.
Tut.
Sol, sol tepeden çıkıyor
Tut.
Bas bas Suat.
ya. Suat bence
Tek başına bu.
Şimdi alanın ortasındaki mekana gidelim.
aynen.
Aynen.
Patlarsa da orada patlasın.
Aynen patlarsa da orayı alalım ya.
Aynen ya. Zaten patlatacaklar. Bari alanın ortasına gidelim. O ne lan?
Ya sen nasıl tanksın ya?
Osman ya.
Vallahi bu nasıl tank?
Gerçekten yani.
Kalıbından utan tank ya.
Yani yazıklar olsun.
Vallahi.
Aslında tank Squad'da daha şey olacak. Hadi lan.
Abi ne taradı? Şu takım bitirdi bizi var ya, şu son o takımı şey yapalım, e, bitirelim.
Daha sağlam olacak.
Kinlendim o takıma. Aha drop.
Sağda da var, sağda da var, sağda da var.
İçeri bir girelim kardeşim.
İçeride saklarız bu arada. Şu şeylerin arasında dururuz.
Burası boş gibi ya. Niye öyle gözüküyor?
Şu önde adam var sanki.
İniyoruz mu?
Ha, şu evde evde olabilir birileri.
İniyoruz mu? Takım.
Evde
Bekleyelim.
Aynen eve doğru bakabiliriz.
olabilirler.
Bekleyelim ya. İnince nereye iniyor? Buraya iniyor.
Bence bir kişi kalsın en azından araçtan.
Ben tanktan töbe inmem zaten ya.
Ben de.
Biz inelim mi? Bence böyle keklik olacağız.
Ben inerim.
O ne lan? Araba geliyor.
Var sakın inebilirsiniz ama ben kaldırmak için de inmem tanktan.
Gel. Bu arada
<laughs>
Aynen aynen.
sanki, sanki boş gibi burası.
Haberiniz olsun.
Emin misin tutmaç?
Şu an emin olmaya gidiyorum.
Tamir kiti yok ya. Tamir.
Ne yapıyorsunuz lan burada?
Ne oldu?
O da hiç tahmin etmiyor ki Suat ya.
Osman bin lan içine. Bas bas bas.
Takım boş mu dolu mu diye size öğreniyorum. Boş. Burası boş.
Arabayı içeriye alıyorum. Tutmaç hazır ol.
Gel gel gel, burası boş hani içeri al.
Oy buz var bir sürü içeride.
Birileri geldi.
Aa yeni, yeni adam geldi. Yeni adam geldi. Bin düştü, bin düştü, bin düştü. Bombalar, bombalar orada, bombalar, bombalar. Bombalar orayı. Berkay aynen Berkay at at bombayı at, ben bir sağa geçtim.
Tamam.
Biri önümde, biri benim önümde, biri benim önümdeki yer hemen.
Ben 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 de birini düşürdüm.
Benimki öldü. Bir kişi de yerde. Biri benim hemen önümdeki yer.
Geliyorum, ben de sağdan geliyorum.
<laughs>
Stratejik yaklaştım.
Burada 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 tutma soluna girince çıkınca orada sağında. Tam arkanda. Çok güzel.
Düştü bir.
Bravo.
Bir kişi kaldı büyük ihtimal.
Ee, önümdeki eve koşuyor biri.
Smoke attım sana.
Attım attım ha.
Bomba var burada.
Tutmaç önümdeki evde.
Buraya gelme. Benim yanıma gelmeyin. Bomba var.
Bombam var.
Patlamadı.
Şu evde.
Patlamadı.
Mavideki evde.
Tamam, şu an
Bombayı ben attım
Lan
güvendeyim.
Suat ya gel.
tutmaç attı.
Şu an güvendeyim.
Dikkat edin, şu an yavaş oynayın takım.
Sağa doğru koşuyor son kalan onlardan.
Abi bizim her şey niye pembe?
Tamam o son, o son.
Sisimiz <laughs> pembe, tankımız.
O son, o son.
Tam o bayağı uzağa gidiyor ya.
Suat, ee, ben vallahi şuradan boost kit çektim sana veririm en kötü.
Tamam, kit var mı? Kit lazım. Kit lazım.
Var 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 var. altı kitim var, geliyorum.
Bana dürbün de lazım.
Ah.
Dürbünüm de yok.
Gel altı kitim var gel. Dur Osman orada ya esiyor.
At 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 at.
Aa!
Dürbün ver.
Berkay'mış.
Dürbün dürbün dürbün.
Dürbün yok.
Abi bir kit, iki ağrı kesici var.
üç kit. üç kit attım buraya.
At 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 hepsini atın sağla abi.
Bende hiçbir şey yok. Bana da verin bir şeyler.
Adamdan çekip geleyim mi?
Çek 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 çek.
Dürbün alırım. Dürbün olursa olur.
Adamdan çekmeye gidiyorum.
Hani hani nerede nerede?
Hay Osman enerjiler yok.
Hiçbir şey kalmamış takım burada.
Ne enerjisi yok ki bende.
Aa burada iki ceset var ya gel. dört x mi aldım Suat sana?
Olur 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 olur. Hiç fark etmez. Dürbün olsun.
Maç boost al boost.
Boost yok, boost çektim zaten.
Tamam.
Ben sıfır boostum.
üç yelek dursun bakayım. Biraz kırıldı da.
Takım dibimizde adamlar var şurada.
Nerede?
İşaretledim. Ben oraya bir parabol atarım.
Ya kardeşim camı işaretledin ya.
Oy buraya müthiş bir çukur oluşturmuş.
Tamam önümüz önümüz. Şuramız.
Biri benimle oynasa.
Görüyorum görüyorum.
Ya bu halat.
Ama
Berkay izle. Aa! Aşağı düştüm.
Bu halat neye yarıyor ya?
aa tam ben vururken bitti takım.
Bitti mi? Ulan çok iyi molotof atmıştım ya.
Evet.
Tamam.
Osman onu şurası vurdu sanırım ya mavi.
M- muhtemelen evet.
Ben bu halatı hırs yaptım. Kullanmam lazım bir yerde. Aa, dört x'i
Suat.
Adam var adam var adam var orada yine.
gördüm, geliyorum.
Osman.
Suat al.
Okey.
dört x aldım tutmaç. Dürbüne gerek yok bana ya.
Bak alan bombası bomba atıyor oraya. Sis atıyor.
Oo, çatıya mükemmel olur buraya da harbiden, biliyor musunuz? Bak şeye verdi.
İşin sıkıntısı buradan
Bekle.
Arkaya bakmam lazım.
göremiyoruz.
Tankı tutmaç, tankı şey yapsana.
Ben görüyorum.
Ne yapayım? Çıkarayım mı?
Aa düştü.
Dışarı çıkarın yani, dışarıda dursun. Ya bu halatı ben nerede kullanayım? Burada da kullanamıyorsam.
Çekil çekil çekil, ezmeyeyim ezmeyeyim ezmeyeyim.
Ha, alanın sınırına getir tutma. Alanda dursun.
Alanın sınırı okey şurası.
Bu üst çok iyiymiş bu arada. Her yeri görüyorum ben.
Aa şurası alan.
Kit varsa bir tane kit alabilirim ben. Bir kitim var şu an.
Benim.
Bende iki var. Arkamız
O
O arka dikkat
geliyor. Arka geliyor.
ne lan?
arka.
Arka geliyor.
<coughs> Ulan.
Helal.
Gördüm adamı.
Bomba şey, artık tankımız yok, artık tankımız yok.
Helal kardeşim, sakin ol.
O kadar da içeri aldık ya.
Adam geliyor. Sağdan geliyor.
Ee, sağa, sağa doğru geçti bir tanesi.
Hmm, bir bomba gelecek diye koy. Bomba çekecek bomba.
Bomba geldi.
Bombe geldi.
Bomba çekiyor.
Aa, dışarısı burası.
Alan bombası attı.
Tamam.
Sola geçti. Takım sarı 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 sarı.
Şurada birisi de.
Bunlar fena fena yanladılar bu arada.
Abi bir de daha yakın daha bir daha yakın.
Dikkat.
Yemiş olması lazım bir.
Sarı da. Biri sarı da.
Bir, bir tam şurada bak.
Bunları öldürmeden gitmememiz lazım ya. Bunlar fena arkalayacaklar bizi. Bunlar bu arada yandan yandan gidebilirler takım. Yandan yandan geçebilirler.
Biz alandayız şu an. Hani onlar arkadan oynayacaklar büyük ihtimal.
E, arkaya doğru gidiyor birisi.
Tamam. Geliyorum.
Biri arabaya...
Hı.
Aa, önümüz alan, önümüz alan.
Öldü mü? Öldü mü? Hepsi öldü mü?
Buradan birini düşürdüm.
Tamam. Bu şeyler ne oldu? Tutaç mavi alan ne oldu şurası?
Ben onlar çıktı herhalde. Aa bak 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 şu şu. Sağ taraftan atıyor bak, bomba atacağım yer.
Tamam. Tamam.
Sağ taraf.
Sağ ileride.
Ha aynen bomba attım bak.
Tepenin arka tarafı.
Oy burası çok iyi bu arada aynen.
Sağ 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 sağ
Solumuza dikkat,
Aa bak.
Sol, solda
sağ sağ.
solumuza dikkat.
sisimiz var.
Sağ.
Tam sağa bakıyorum ben.
Berkay biz sola bakalım mı? Osman gel sağa bakıyor.
O gelemez ya tutmaç.
Nasıl gelemez? Gelemez mi?
otuz yedi saniye.
Yok yok gelemez.
Bomba bitti bende bu arada.
Takım bak ne yapacağız biliyor musunuz? Bende katlı kalkan var. Şu ortaya doğru lan çok açıkta kalacağız ya. Bak tam direkt gidersek çok açıkta kalacağız. Sollu sollu oynayın takım.
Berkay beni korusana bir. Aa soldaki adamı gördüm.
Aynen bak sollu sollu oynayacağız.
Sola abi sağdaki sıkıyor ya.
Sollu sollu oynayacağız. Oo.
Sağdaki sıkıyor.
Çok ortada kalacağız. Bir yere rush atalım.
Osman gel, Osman gel. Hayır hayır.
Tut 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 tut.
Düştüm düştüm.
Geldim geldim. Geliyorlar mı Berkay?
Gelmiyorlar da.
Tamam. Direkt solo oynayacağız takım.
Solda bir kişi gördüm ben.
Okay.
Sola oynayabiliriz. Belki iki.
Aynen sisle.
Yok yok bir değil. Ben onu bir kişi düşürdüm orada.
Tam ikidir belki.
Tutmaç kit varsa bir tane kit atsana.
Gel al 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 Osman. Bir kit attım. Smoke'umuz var. Öne, öne doğru bir smoke açıp adama rushlayalım.
Aynen aynen açtım.
Bir tane de ben attım.
Koş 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 koş. Diğerleri vurmasın. Koş koş koş.
Yapacak bir şey yok. Gel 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 takım gel. Buradaydı adam.
Tamam.
Nerede lan bu?
Sisi olan bak ileri doğru atsın. Benim sis bitti.
Atacağım.
Takım. Soldan birini düşürdüm.
Çok güzel.
Tamam kalkan açtım buraya.
Nice.
Rush mı attılar?
Yerde yerde beni vurdu.
Rush mı attı?
Geliyor. Geliyor, rush atıyor. Buraya doğru rush atıyor takım. Berkay önüne çıkacak.
Tamam.
Berkay tepenin hemen arkası sol.
Gördüm gördüm.
Abi çok sıkıntı şu an ya.
Aynen.
Aynen valla.
Sağa dikkat Osman.
Dörde üç en fazla.
Sol geliyor tuttu.
Sol sende, sol sende, sol sende.
Sol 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 geliyor. Sol sol.
Çok güzel.
Daha öldün helal.
Ağaç Osman, sağda ağaçta. C dört.
Güzel güzel güzel.
Dörtgen var.
Smoke yok. Smoke atın.
Smoke yok, smoke yok.
bir yedi, bir yedi, bir yedi, bir yedi.
<laughs>
Oo.
Bir anda bırakırım bu arada.
Bırak bırak hiç şey yapma.
Aa, sağa gördü beni.
Hayır. Sanırım soldakiler düştü ya. Sağ tek tek. Aa, soldan geliyor. Sol, Osman sol geliyor.
Çok güzel, çok güzel.
Sol solda açıkta gördün.
Soldan geliyor. Suat gördü önünde.
Sakin ol sen de. O da arkadaşlar.
Mermi, mermim yok. yedi altmış iki at yere.
Majeste'yi kaldırmaya gidiyor.
yedi altmış iki at yere.
Yok yok.
Attım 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 atıyorum dibindeyim. Attım.
Direkt al drop'tan.
Ben de attım. Kaldırıyorum arkadaşını.
Oy.
Ah ya.
Ah be.
Oh be.
Ah be. Birebirdik ha.
Çok kötü kaldık ya ama.
Evet abi.
Güzel güzel. Ama güzel mücadele verdik. Ne kadar kilimiz olmasın. <laughs>
Eh.
<laughs> Kişi başı iki kill abi yeter.
Tertemiz. Bir şey diyeceğim. O benim tankı park ettiğim yerden çıkarıp dışarı kim koydu ya?
Evet. Ee, tutmaç koyu da ya onu çıkartmamız lazımdı da bizim bu arka tarafta arkadan gelen takım bizi çok baltaladı ya.
Ben koydum da.
Bak o tankı harbiden şey yapsak böyle oradan sağ çıkarabilsek önümüze bir güzel bir siper olabilirdi ya.
Evet.
Bir tane katlı kalkanın arkasına sığındık hepimiz.
<laughs> Evet.
<laughs>
Hayır.
Evet Emin. dört kill. Stace. bir kill. Ha, yanlış okumuşum. Emin on dört kill. Stace yedi kill. Majeste yedi. Pogras the Ace. Totalde yirmi dokuz killleri var. Bizim takımın totalde kişi başı ortalama iki kill'i var. Sunsu, Kara Tavuk. Ya bu Kara Tavuk hep bizim bir adım arkamızda ya. Uçan Tabut. Zejun. Toplamda dört killleri var. Riley, Susamovic, Alsancak, Kadirov. sekiz kill dördüncü sıra. Kaptan, Backshok, Grande, Krovola, Krovala. beşinci sıradalar. Benim nasıl killim yok? Ben birini öldürmedim mi ya? O ölmeden oyun bitti değil mi düşürdüğüm?
Evet.
Yakışmadı gerçekten. Yani nereden baksan sekiz yüz dokuz yüz hasarım var kafadan ama kill yok.